Selam, ben Davut Dağ. Dostlar, uzunca bir zamandır anlatmak istediğim e, bu konuyu e, şimdi anlatıyorum inşallah. E, çünkü bana zaman zaman soruluyor. E, bazen e, YouTube kanalımdaki videolarımın altına yorum yapılarak soruluyor. E, bazen şahsen beni tanıyan ve görüşme fırsatı olan arkadaşlar yüzüme karşı soruyorlar. Bazen telefonlardaki sohbetimizde ya da sosyal mecralardaki e, sohbetlerde zaman zaman soruluyor. Ya da başkasının aracılığıyla bana sorulması isteniliyor. Onları da görüyorum, duyuyorum, okuyorum. E, kızdığım için e, çekmiyorum ben bu videoyu. E, çünkü insanlar merak ediyorlar. E, merak ettikleri için de e, ben de e, soru muhatabı e, kişisi ben olduğum için sorunun muhatabı benim. Bu sebepten benim bu konu hakkında açıklamam e, gerekiyor. Çünkü bazen başkasının adına bazı izahatlar yapıldığında yanlış anlaşılabiliyor. Buna da e, tanıklık ettim, buna da şahit oldum. E, şimdi dostlar, e, fideizm derken e, fideizmle alakalı e, felsefi e, tanımlaması, dindeki din felsefesi konusunda fideizmin nasıl tanımlandığı e, ve e, fideist filozoflar, fideist teologlar, işte fideist inananlar e, şeklindeki sorulara e, bu camianın e, vermiş olduğu cevapla halkın anlamış olduğu, e, halkın e, fideizm konusundaki bilgi birikiminin çok farklı olduğunun e, gözlemini yaptım. E, hal böyle olunca da anlaşılması zor bir e, hale geldiğinin farkına vardım ve yanlış e, yorumlar yapıldığını da e, gördüm. E, bu sebepten e, dilim e, döndüğünce çok fazla teknik e, konulara girmeden e, yüzeysel e, halk lisanıyla e, konuşarak bir şeyleri söylemek istiyorum. E, bunu yaparken de benim kendi e, fideizm anlayışımı üzerinden anlatım yapacağım inşallah. Yani din felsefesinde fideizm nasıl tanımlanır, felsefede fideizm nasıl tanımlanır e, şeklindeki e, açıklamalara çok fazla girmek istemiyoruz. Çünkü konu e, ben olduğum için, benim fideizm e, inanç biçimim olduğu için e, o konuya e, kendi zaviyemden e, bakarak e, izah edeceğim. E, söylediğim gibi e, yanlış anlaşıldığının ben farkındayım, e, biliyorum, görüyorum. E, bu da bizi üzüyor tabii. Hani üzüyor olmak o insanlara, yanlış anlayanlara kızdığım anlamına gelmesin dostlar. Oluyor. Bazen altyapı olmadığında yanlış e, yorumlar yapabiliyoruz. Bu hepimiz için geçerlidir. Bu sadece fideizme bakış açımızla alakalı bir mevzu değil. Basit meseleleri bile bazen yanlış anladığımızda yanlış yorumlar, yanlış çıkarımlarda bulunabiliyoruz. Bu çok doğal.
E, ben o arkadaşların kötü niyetli olduğunu falan da düşünmüyorum. Tekrar tekrar edeyim ki o arkadaşlar e, üzülmesinler. Size kızdığım için falan bu şekilde bir paylaşım yapmıyorum. Lütfen yanlış anlamayın. Şimdi fideizm e, Latince veya Grekçe bir kelime bildiğim kadarıyla tabii inanççılık anlamına geliyor. Yani direkt kelimenin e, sözlük anlamı bu. E, tabii bu inanççılıktan e, kasıt nedir e, sorusuna verilecek tabii çok uzun cevaplar var ama burada söylediğim gibi çok fazla teknik e, detaya inmeden e, şunu söyleyeyim dostlar. Ben zaman zaman bazen e, videolarımda veya konuk olduğum e, sosyal mecralarda konuk olduğum, kanallarına konuk olduğum arkadaşların e, sorusu üzerine e, ya da e, konu oraya getirildiği için, geldiği için işte fideist olduğumu dile getiriyorum ya da e, fideizmle alakalı bazı izahatlarda bulunarak bir şeyler söylüyorum. Bunun üzerine bazı arkadaşlar, insanlar dindar veya dindar olmasın önemli değil. E, bana e, yanlış bildikleri için, yanlış anlaşıldığı için e, ya da e, nasıl söyleyelim, e, kötü niyetli olduğunu yine söylemek istemiyorum. <laughs> Belki vardır arkadaşlardan bu şekilde düşünenler ama e, benim e, fikir dünyamın değiştiğini, işte yıllar öncesinde hiç öyle olmadığımı, şimdi biraz farklı olduğumu falan e, düşündüğümü iddia ederek bazen eleştiri, bazen anlamakta zorluk çekiyoruz falan şeklinde şeyler yapıyorlar, yorumlar, eleştiriler de yapabiliyorlar ya da anlama, anlamak için benim izah etmemi istiyorlar vesaire. Bütün bunların sonucu dostlar bana şunu düşündürttürdü. Evet, bu arkadaşlar fideizmin ne olduğunu kavrayamamışlar. Yani fideizmden kasıt nedir bunu bilememişler. Öncelikle şunu söyleyeyim dostlar, fideizm işte ateizm gibi, deizm gibi, e, teizm gibi bir e, biçim değil. Yani böyle bir inanç biçimi değil. E, bu, bunu bilmek lazım. Hatta <laughs> komik olacaktır. Yıllar öncesinde e, ben iki bin on beş yılında e, Ceviz Kabuğu programına katıldığımda e, gündeme getirmiştim. Ondan öncesinde de zaman zaman dile getiriyorduk. Hatta Türkiye gündeminde bildiğim kadarıyla Mustafa Öztürk Hoca'yla e, bendeniz e, fideizm kavramını biraz e, taşlandırdık, biraz köpürttük. Bana öyle geliyor. Yaptığım gözlemler, e, edindiğim bilgiler e, bu yöndedir dostlar. E, şimdi e, memleketimde tabii benim yani çok geniş bir e, çevrem var dostlar. Yani sadece e, ailemin geniş bir aile olmasından kaynaklı değil çevremin geniş olması. Arkadaş çevrem de çok geniştir. Dindar olmayan arkadaş çevrem vardır. Ben her e, kapıyı çalarım, her e, konuk edildim, e, çağrıldığım yere giderim. E, yani Hristiyan arkadaşlar da var, Yahudiler de var, dindar olmayanlar da var. E, dindar olduğunu söyleyerek çok farklı şeylerde, gruplarda yer alan dindar Müslüman kardeşlerimiz de var. Tarikatçısı, A tarikat, B tarikat, yumuşak G tarikat. Bütün samimiyetimle söylüyorum. O Selefi dediğiniz çizgiden tutun, aklınıza ne kadar grup geliyorsa hemen hemen tamamının e, konuğu olmuşumdur. Birçoğu eskiden beri tanıdığım arkadaşlar da var. E, benim gibi düşünen kardeşler, arkadaşlar, abiler, ablalar da var. Bu sebepten yani çok geniş bir çevrem var. Tanıyan arkadaşlar bilirler. Şimdi şöyle bir e, hakkımda duyuru yapılmış. İşte Davut e, dinden çıktı, fideist oldu şeklinde. Şimdi tabii insanlar fideizmin ne olduğunu bilmedikleri için e, bir gün çarşıya giderken öğretmen emeklisi bir hocamız, e, e, uzunca bir zamanda tanırım, çok da muhabbetim vardı, çok saygı duyduğum bir e, kişidir kendisi. E, buradan da selam olsun kendisine. E, beni durdurdu. İşim de çok e, aceleydi aslında, eve de gitmem gerekiyordu. E, ama sırf onun hatırı için bunların da e, derneklerine e, gidip e, bana dedi ki ya Davut, seni bir yere salmam, şu fideist olduğunla alakalı duyumlar aldık, çok üzüldük, bize bunu izah etmelisin. E, tamam hocam dedik, bir yerlere toplandık. E, tabii kalabalık bir camia, İnsanlar merakla e, bekliyorlar. Çünkü toplanan gelen kişilerin yarısından <laughs> çoğunu ben tanıyorum, birçoğunu yıllardır tanıyorum. Ve insanlar hem üzgün ve kızgın gözlerinden okuyabiliyorum. Bazıları biraz homurdanıyor, bazı şeyler de <laughs> söylüyorlar, duyuyorum. Ee, yani bu kadar bilgili bir insan nasıl dinden çıkar gibi, gibilerine laflar ediyorlar. Çünkü onların bakışında, onların değerlendirmesinde fideizm e, dinsizlik demek, dinden çıkmak demek, mürted olmak demek vesaire. Tabii biz orada izahlarda bulunduk dostlar. Yani fideizmin e, dinsizlik olmadığını, e, sadece inanççılık olduğunu, inanmak olduğunu falan izah edince bir oh dediler, bir rahatladılar. Hatta <laughs> bana, beni kucaklayanlar oldu. Alnımdan öpen bir amca olmuştu. Şimdi sevindiler tabii ki. Yani e, kimse, e, yani dindar için söylüyorum, dinden çıkan bir e, insanı görmek istemez, üzülür. Tanıyorsa üzülür. Bu, bu çok doğaldır. Bunun eleştirilecek bir tarafı yok. Şimdi fideizm derken dostlar, kendimle alakalı fideist olduğumu beyan ettiğimde e, bizler e, çocukluğumuzdan itibaren bu Müslüman olduğunu söyleyen, Müslüman olan bir e, toplumun çocuğuyuz ve ister istemez atalarımızdan tevarüs aldığımız e, bu dinin taraftarlığını yapıyoruz. Yani Hristiyan olsaydı bu millet Hristiyan olacaktık vesaire. Bu bildiğiniz şeyler. E, Müslüman e, olduğu için biz de Müslümanız ve bu dinin hak olduğuna dair bir e, kabule sahip olduk. E, bütün bunlar delilsiz oldu. Öyle değil mi? Bak, delilsiz, delilsiz inanmak deriz ya fideizmle alakalı.
Biz de bu delilsiz inanma biçimini e, kabullendik, gönlümüze aldık, e, hoş gördük, mantığımız bunu onayladı vesaire. İlerleyen bir dönemlerde çocukluk çağı geçti, bilgimiz arttı, gençlikti, orta yaştı falan filan derken e, ister istemez sorgulamalar yapıyorsun dostlar. Biz sorgulamadık mı? Sorgulamaktan canımız çıktı, hala sorguluyoruz. Yani birçok insanın dinden çıkma sebeplerini biz yaşamadık mı? O soruları sormadık mı? O şeylerden geçmedik mi? Geçtik tabii ki de. Biz ne denizlerden, ne dehlizlerden geçtik, ne çukurlara düştük, nasıl savurdu bizi bu sorular, duvarlara çarptı, neler yaşadık. Beynimiz dağıldı, yani canımız çıktı, neler yaşadık. Ama bütün bunlar sonucunda birçok insan gemisini yakmadı. Bazıları teknelerini yaktı ama <laughs> gemiyi yakmadı. Bazıları yelkeni yaktı, gemiyi yakmadı. Bazıları yakmaya çalıştı, biraz yandı ama geri söndürdü veya söndü gibi gibi. E, bu latifeli e, şeyleri, e, alegorik söylemleri ne demek istediğimi ya da fideizmin ne olduğunu anlayın diye söylüyorum dostlar. E, delilsiz, kanıtsız inanmaktan kasıt bu. E, yani delil aramadan inanmak. Burada şöyle eleştiriler yapılıyor. İşte ben delil aramadan inandık. Hepimiz aslında bu anlamda fideistiz. Delil aramadan, delil görmeden inandık. Ha, sonraki bir dönemde e, insanlar şunu söyleyebiliyorlar. Hayır, ben delilli inanıyorum. Yok, ben delilli inanıyorum diyen ve çocukluğundan beri dindar olan insanın bu söylemini çok mantıklı bulmuyorum dostlar. Yani yalan söylüyorlar deme cüretinde ve edepsizliğinde bulunmak istemiyorum. Lütfen yanlış anlaşılmasın. Ama kesinlikle o insanlar delilli inanmıyorlar. Sadece çocukluğundan itibaren hangi dinin mensubuysa olursa olsun, ister Müslüman, Hristiyan, Yahudi hiç önemli değil. Çocukluğundan itibaren iman ettiği, hak kabul ettiği, doğru kabul ettiği ya da o dinin taraftarlığını sadece devam ettirmek istiyor. Bunun için de bahaneler uyduruyor ya da bahaneler arıyor, uyduruyor. Belki biraz ağır olur. Budur dostlar, yani delili inanmaktan kasıt budur. Yani yaşadığım birçok olay vardır. Belki anlatırım, belki ileriki videolarda anlatırım. Lafı fazla uzattığımın farkındayım. Sadece dediğim gibi teknik konuya girmek istemediğim için biraz halk tabiriyle konuşmak istedim. Ben on yıl önce de fideistim, beş yıl önce de fideistim, geçtiğimiz yıl da fideistim, şimdi de fideistim, yarın da fideist olmaya devam edeceğim gibi duruyor. Bir travma geçirip de sağa sola savrulmaz isek. Fideist olmamdan kasıt bu dostlar. Çocukluğumuzdan itibaren kanıtsız inandık, o kanıtsız inancımız devam ediyor. Şu şekilde eleştiriler geliyor bazen, az önce söylediğim gibi biraz taşlandırayım inşallah. Ee, sosu fazla olsun. Ee, şimdi bazı dindar kesim diyor ki e, arkadaşlar, kardeşler, ya ben diyor işte atıyorum işte yirmi beş yaşına kadar atalarımın dinini yaşadım. Ondan sonra artık atalarımın dininden çıktım.
E, telefon çalıyor, sonra bakacağız. Atalarımın dininden çıktım. E, bu sebepten şimdi ben artık e, delili inanıyorum diyor. Hani soruyorsun, senin delilden kastın nedir? Yani çocukları güldürecek beyanatlarda bulunuyor. Hani bazen hocalarımız ya da biz soruyoruz ya bu senin anlattığına biz on katını biliyoruz ama onları delil olarak bile görmüyoruz. Yani o hal böyle olunca şimdi biz delilsiz mi inanmış oluyoruz? Evet, sen delilsiz inanıyorsun diyor. Adama diyoruz ki senin bu anlattığını on katını ben biliyorum. Üstelik ben bunu çocukluğumdan itibaren biliyorum. Yani bu konu hakkında kitap yazacak kadar bilgi sahibiyim. Onları dahi delil olarak görmüyoruz diyoruz. Karşıdaki hala daha boşa sıkıyor. <laughs> Yani e, bu, bunu niye yapıyor? E, inancının e, delilsiz olmasından rahatsızlık duyuyor. Aslında e, ciddi anlamda söyleyeyim, delilsiz e, çok da inanmıyor insanlar. E, çünkü kendince delil telakki ettiği bazı o ruhsal dünyasına var olan e, kendisini ikna eden o kabuller var dostlar. Bu zaviyeden baktığımızda delilsiz inandığımızı söyleyemeyiz. E, kesinlikle söyleyemeyiz. E, gerçekten e, o şekilde yorum yaptığımızda, değerlendirdiğimizde hepimizin bir şekilde inançlı olalım olmayalım, dünya görüşümüz neyse artık e, delili inanmış oluyoruz. Çünkü beni ikna eden o şey benim için delil. E, beni ikna eden, benim için yeterli delil olan o argüman kırıntıları birçok kesim için, kişi için, kişiler için delil olmayabiliyor. O kişileri ikna etmeyebiliyor. Bu da çok normal. Çünkü insanız, hepimiz aynı şeyi mantıklı görmek zorunda değiliz. Bazı konularda tabii. Yoksa insan aklının mantıklı demiş olduğu şeylere yani kabul etmek zorundasın o şeyleri. O ayrı bir durum. Ee, dediğim gibi çok teknik konuya girmeden e, taçlandırmaya çalıştığım bu fideist e, olmamdan murat budur dostlar. E, ben fideist olduğumu söylediğimde kanıtsız inandığımı söylüyorum. Herkes gibi aslında, her inançlı gibi. Ee, yoksa ben on yıl önce farklıydım, şimdi farklıyım demek istemiyorum. Değilim. Bu anlamda değiliz. Ee, bunun dışında birçok konuda tabii ki de e, fikir, e, fikri, fikir dünyamda bir değişiklik olabilir. Bu çok doğaldır. Eleştirecek bir tarafı da yok. E, fideizmden kastın ne olduğunu dostlar, bu arkadaşlar için söylüyorum. Lütfen eğer anlamıyor iseniz e, ansiklopedi maddelerine bakın, internette arama taramalar yapın, çok geniş bir okumalar yapın. E, farklı değerlendiren e, kişilerin olduğunu, filozofların, teologların olduğunu biliyorum. E, zaten bu yüzden söyledim. Bana göre dedim. Yani benim fideistlikten kastım bu. Yani ben fideist olduğumu söylediğimde ben bunu kastediyorum, bunu söylüyorum. Kendimle alakalı inanç biçimini söylüyorum. E, yani fideizm ayrı bir din değil. Yani bu, bu böyle bir şey değil. Yani fideizm işte bu İbrahim'i dinlerden farklı bir din, yeni uydurulmuş ya da ne bileyim kadim zamanlardan kalma bilmem şu toplumun uydurduğu bir din falan değil dostlar. İnanççılık bu kadar basit. Hatta bunun dinlerle alakası olmayan e, biçimi şeklinde de yorumlayabiliriz. Bu şekilde yorum yapan filozofları da biliyoruz. E, dünya görüşü diyorum ya zaman zaman, bu din olabilir, ideoloji olabilir, dinsizlik de olabilir. E, bu üç e, O temel başlık şemsiye başlık içinde geçerli olan bir e, inanç e, biçimidir diyebiliriz. Şimdi de bu kadar. İnşallah meramımı izah etmişimdir. Hoşçakalın.